Hocalara geldiniz, hoş geldiniz çocuklar. Bugün 6. sınıf 1. dönem 1. yazılı çalışması yapacağız. Ve sınav öncesi bir hazırlık aşamasında geçeceğiz çocuklar. İlk sorumuzla başlıyoruz. Aşağıda verilen önermelerin başındaki boşluklara doğru olanlar için D, yanlış olanlar için Y yazınız. Vücudumuzdaki iç organların yapısında çizgili kaslar bulunur. Çocuklar, çizgili kaslar isteğimizle çalışan kaslardı, değil mi? Yani biz istersek çalışırdık. Mesela kol ve bacak kasları gibi. Ama biz iç organlarımızı isteğimizle çalıştıramayız. Mesela bir midemizi bizim emrimizde çalışmaz. Kendiliğinden çalışır. Kendiliğinden çalışan kaslar düz kaslardı. Onun için buraya hemen yanlışı yapıştırıyoruz. İkinci soru. Yağların fiziksel yani mekanik sindirimi safra salgısının yardımıyla ince bağırsakta gerçekleşir. Arkadaşlar, yağlar ağız ve midede sindirilmiyordu. Nereye geçiyorduk? İnce bağırsağa geçtiğimizde ince bağırsakta bulunan safra salgısı yardımıyla ilk fiziksel sindirimini gerçekleştiriyordu. Hatta yağlar kimyasal sindiriminde yine ince bağırsakta gerçekleştirir. Ama buradaki doğru bilgi fiziksel sindirim diyor. Yani safra salgısının ince bağırsakta gerçekleştirilmesi. Evet, doğru. Fiziksel sindirim yağların ince bağırsakta başlar ve buna yardımcı olan salgı ise safra salgısıdır. Doğru diyoruz. Yeryüzüne düşen meteor parçalarına asteroid denir. Çocuklar, meteor, asteroid ve göktaşı. Bunlar, bu kavramlar bizim karşımıza bol bol çıkar. Meteor aslında asteroidin parçalanmış halidir. Daha küçük halidir. Uzayda. Ve bu meteor atmosfere girerse artık buna göktaşı diyoruz. Yani asteroid demiyoruz. Yanlış. Destek ve hareket sistemi kas, eklem ve kemiklerden oluşur. Doğru çocuklar. Destek ve hareket sistemi kaslarımız, eklemlerimiz ve kemiklerimizden oluşur. Gelelim son boşluk, doğru ve yanlışlardaki son sorumuza. Karasal gezegenler dış gezegenlerdir. Çocuklar, karasal gezegenlerin içinde dünya da var. İşte Venüs, Mars ve Merkür'ün bulunduğu gezegenlerdir. Bunlar da iç gezegenlerdir. Dış gezegenler gazsal gezegenlerdir. Onun için buraya yanlış diyorum. Evet, kaç doğru? 2 doğru, 3 yanlış olan doğru yanlışımız bitti. İkinci sorumuza geçelim çocuklar. Boşluk doldurma. Boşluk doldurmalarla ilgili aşağıdaki noktalı yerleri uygun sözcükleri yazınız diyor. Arkadaşlar, kemiklerini birbirine bağlayan kısımlara ne diyoruz? Kemikleri birbirine bağlayan kısımlara eklem denir. İlk başta bunu cevaplayalım. Güneş tutulması evresindeyken nokta nokta evresindeyken gerçekleşir. Çocuklar, güneş ve ay tutulması vardı. Biri dolunayda oluyordu, biri de yeni ayda oluyordu. Güneş tutulmasında biz ne yapıyorduk? Güneşi karanlık görüyorduk. O zaman dünya ile güneş arasında bir şey giriyordu. Ay giriyor değil mi dünya ile güneş arasında? Ve dünya ile güneş arasında ayın olduğu evre yeni ay evresidir. Ondan dolayı buraya yeni ay diyorum.
Bu şekilde yazıyorum. Proteinlerin kimyasal sindirimi nokta noktada başlar. Çocuklar protein mesela karbonhidrat ağızda başlardı. Yağlar biraz önce söyledim. İnce bağırsakta başlardı. Proteinler ise midede başlar kimyasal sindirimi. Kimyasal sindirimi midede başlar. Güneş sisteminin en uzak ve en soğuk gezegeni nokta noktadır. Güneş sisteminin en uzak gezegeni, benim kodlamamı her zaman size tekrarlayacağım. Mavi, dama, jana, değil mi? Mavi, dama, jana, sun demiştik hatırlıyorsanız. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, en sonda Neptün. Yani Neptün diyoruz. En son gezegenimiz. Ve en soğuktur. Kafatası, kaburga, leğen kemiği gibi kemiği hangi kemiklere örnektir? Çocuklar kafatasının şekli de siz de bildiğiniz gibi bu şekilde ya da kaburga, leğen kemiklerinde. Bu kemiklerin oluşma şekline yassı kemik diyoruz. O zaman bunlar yassı kemiktir. Bu şekilde doldururuz boşlukları. Üçüncü soruya geçelim. Güzel, bir klasik bir sorumuz. Güneş ve ayın tutulmasını resimlerde çizerek açıklayınız. Çocuklar, güneş tutulması ve ay tutulmasını açıklayacağım. Birer cümleyle açıklayacağız. Çok önemli değil. Ama şekil önemlidir. Şekili bir bahsedeceğiz. Şimdi önce bir güneşimizi çizelim. İkisinde de güneşimizi çizelim. Güneş bu tarafta olsun. Güneşimizi aldık. Burada da güneşimizi koyduk. Koyalım. Güneş tutulmasında biz dünyadan güneşe bakarken güneşin karardığını görürüz ve gündüz vakti gerçekleşir bu olay. Güneşin tutulması güneşin yeni ay evresindedir. Yani ayın yeni ay evresindedir. O zaman dünya ile güneş arasında bir engel olacak. Dünya ile güneş arasında bir engel olacak. O engel de aydır. Şekil bu. Yani dünya, ay ve güneş şeklinde olacak. Ay bizim dünya ile güneş arasındaki opak bir cisim olacak. Kısaca özelliğini açıklayayım. Dünya, ay ve güneş aynı doğrultudadır. Hangi evrede olur ayın? Yeni ay evresinde olur. Evresinde olur. Olur. Ayın gölgesi nereye düşer? Dünyaya düşer. Ayın gölgesi dünyaya düşer. Çocuklar bu arada şunları da yazabilirsiniz. İşte dar bir alanda gözlemlenir, her alanda gözlenmez, her yeni ay evresinde de gözlemlenmez. Bunu bu şekilde de doldurabilirsiniz. Geldik ay tutulmasına. Ay tutulmasında bu sefer çocuklar ayı karanlık göreceğiz. Ay normalde dolunay evresindeyken birden önüne bir engel gelmiş gibi gözükür. O zaman bu sefer engelimiz dünyadır. Dünya ortada. Ay ise kenarda olacak. Doğrultumuz güneş, dünya ve ay şeklinde olacak. Burada arkadaşlar hangi evrede olur? Dolunay evresinde olur.
Dolunay evresi. Evresinde olur. Bu sefer kimin gölgesi nereye düşer? Dünyanın gölgesi Ay'a düşer. Dünyanın gölgesi Ay'a düşer. Ay'ı büyük yapayım. Ay'a düşer. Peki arkadaşlar birkaç daha bilgi vereyim. Bütün dolunay evrelerinde mi olur? Hayır. Her dolunay evresinde olmaz. Aynı doğrultuda oldukları evrede olur. Bu şekilde yorumları da yapabilirsiniz. Ay tutulması ve güneş tutulması bu şekilde açıklayabiliriz. Gelelim güneş sistemimizdeki gezegenlerle alakalı bilgilere. Güneşe yakınlık sırasına göre sıralayın diyoruz. Sonra gezegenleri büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Önce güneşe yakınlık sırasına göre sıralayalım. Ne demiştim? Mavi damacana su. Her zaman bunu yazacağız. Damacana sun diye. O zaman ilk nedir? Merkür. Sırayla gidiyorum. İkincisi Venüs, Dünya. Bu şekilde sıralayacağız. Mars, Jüpiter, Satürn. Buradan devam ediyorum. Uranüs ve Neptün. Uranüs en son Uranüs V diyeyim. Neptün. Bu şekilde sıralayabiliriz. Gezegenleri büyükten küçüğe sıralayalım. Arkadaşlar bu büyükten küçüğe sıralamada bir kodlama yapmıştık. En önce dış gezegenleri sırayla yazacağız büyükten küçüğe. Tamam mı? En dış gezegenleri Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün diye sıralayacağız. En büyük Jüpiter'le başlıyoruz. Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün diye sıraladık. Dış gezegenler bu. Büyükten küçüğe söylüyorum. Bu dış gezegen. Sonra dış gezegenler. Sonra da sırasıyla devam ediyoruz. İç gezegenleri dünya ile başlatıyoruz. Dünya. Sonra dünyanın ikizine geliyoruz. Venüs. Venüs'ten sonra da sırasıyla Mars ve Merkür. Merkür Güneş'e en yakın ve en küçük gezegendi. Sonra buradan devam edeyim. Mars ve en küçüğümüz de Merkür. Bir daha söylüyorum çocuklar. Dış gezegenleri sırayla yazın. İç gezegenleri Dünya ve ikizi Venüs'te devam edin. Sonra Mars, sonra en küçük gezegeni aklınızda zaten tutmuşsunuzdur. Merkür'le bitiriyoruz. Büyükten küçüğe bu şekilde sıralayabiliriz. Beşinci sorumuza geldik. Kan hücrelerinin görevi aşağıda verilen noktada yerlere uygun şekilde kan hücrelerini dolduracağız. Şimdi 3 tane kan hücremiz vardı değil mi? Al yuvar, ak yuvar ve kan pulcukları. Öncelikle kana kırmızı rengini veren. Adı da üzerinde al yuvar. Al yuvar.
Kesiklerin onarılırken kullanılıyor. Yani bir yerimiz kesiliyor. O kesilen yerde yaramız kapanıyor ve onarılıyor. Bunu yapan kan pulçuklarıdır. Kesiklerin onarılması kan pulçukları sayesinde olur. Kan pulçukları. Bu şekilde doldurabiliriz. Vücudu mikroplara karşı savunan ak yuvarlardır. Mikrop vücudumuzun askerleriydi hatırlıyorsanız. Oksijen ve karbondioksit taşıyan al yuvarlardır çocuklar. Kırmızı rengi de veren al yuvarlardı. Ayrıca oksijen ve karbondioksit de taşır. Hatta belli bir olgunluğa geldiğinde çekirdeğini atar ki daha çok gaz taşısın. Onun için buraya al yuvar diyorum. Al yuvar. Geldik E şıkkına. Çekirdekli olup beyaz renklidir diyoruz çocuklar. Çekirdekli olup beyaz renkli olan hangi kan hücresidir? Ak yuvarlardır. Yani hem çekirdeğini kaybetmez hem de beyaz renklidir. Adı da üzerinde ak yuvar. Ak yuvar diyoruz buna. Bu şekilde de kan hücrelerini doldurmuş oluyoruz. Gelelim 6. soruya. Çocuklar 6. soruda kasların çeşitleri nelerdir? İkişer özelliğini yazınız. Ve bunları göstermiş şekilde. Bunların öncelikle isimlerini bir söyleyeceğiz. Sonra da kısaca özelliklerinden bahsedeceğiz. Birer cümleyle söylenebilir. Mesela şu gördüğünüz kas çeşidi çizgili kastır. Bir, hemen yazıyorum. Çizgili kas. Şu özel, yani tek bir organa ait olan kasımızdır. 2, kalp kası. Ve üçüncü kasımız iç organlarımızın da olduğu kas düz kas. Buna da düz kas diyoruz. Bu şekilde kaslarımızı çeşitlendirdik. Peki bunların ikişer özelliğini söyleyelim. Hemen isteğimizle çalışır. İsteğimiz ile çalışır. Bunları kısaca söyleyeyim. Kalp kası isteğimizle mi çalışır? İsteğimiz dışında çalışır. İsteğimiz dışında çalışır. Çalışır. Aynı şekilde düz kas da isteğimiz dışında çalışır. Bu şekilde yazabiliriz. İsteğimiz dışında çalışır. Birer örnek verdik. Bir tane örnek daha verelim. Arkadaşlar nasıl çalışıyor bu? Hızlı mı yavaş mı? Hızlı çalışır, çabuk yorulur. Bu şekilde özelliğimizi söyleyelim. Hızlı çalışır, çabuk yorulur.
Ondan dolayı hızlıca bir koşu depar atabilirsiniz. O deparı belli bir süreden sonra yorulduğunuz için bırakmak zorunda kalırsınız. Ama ömür boyu çalışan iç organlarımız çok yavaş çalışır ama yorulmaz. Yavaş çalışır ama nedir? Yorulmaz. Yavaş çalışır, yorulmaz. Son kalp kasımızı söyleyelim. Çocuklar kalp kasımız şekil çalışma bazında fiziksel yapı olarak çizgili kasa benzer. Özellik bakımından olarak genel özellikli olarak düz kasa benzer. Yani isteğimiz dışında çalışmasına rağmen kasılması güçlüdür ve yorulmaz. Güçlü kasılır. Bundan dolayı kan pompalar, güçlü kasılır. Yorulmaz. Zaten yorulursa ölmüş oluruz. Kalp durursa ölmüş oluruz. Yorulmaz. Bu şekilde ikişer özelliğini söylemiş olduk. Çizgili kas, kalp kası ve düz kasın. Geldik 7. soruya. 7. soruda bir tablomuz var. Burada tabloda kemikler ve çeşitlerini vermişiz. Hangisi ikisi yer değiştirse tablo doğru olmuş olur. Örnekler şunlardır. Kaburga kemiği kısa kemiktir. Bacak kemikleri uzun. Omurgadaki omur kemikleri yassı kemiktir. Kafatası kemiği de yassı kemik diyoruz. Şimdi çocuklar burada bir hata var. Mesela hangi hata olduğunu bulacaksınız. O hataların yerini değiştireceksiniz ve düzelteceksiniz örnekleri. Şimdi kaburgadaki kemikler kısa kemik midir? Ben ne demiştim size? Kafatası, kaburga gibi kemikler yassı kemiktir. Bundan dolayı buradaki kısa kemik örneğimiz yanlış. Bu yanlış. Peki bacak kemiği uzun kemik midir? Evet, bacak kemiğimiz uzun kemiktir. Omurgadaki omurlar, omurgada her bir disk şeklinde olan omurlar vardır. Ve bunlar çocuklar kısa kemiğe örnektir. Yani yassı kemik değil. Kafatası kemiği yassı kemik. Evet doğru. O zaman hangisinin yer değiştirmemiz gerekiyor? Cevap 1 ve 1 ve 3. Bu şekilde yer değiştirirsek doğruyu bulmuş oluruz. 8. soru. Aşağıdaki tabloda besinlerin hangi sindirimi? Kimyasal sindirimi. Başlangıç yerleri ve sonları. Çok da böyle sorularda karbonhidrat, protein ve yağların sindiriminin sonlandığı, tamamlandığı yer hepsinde ortaktır. Hepsinde tamamlandığı yer ince bağırsaktır. İnce bağırsak yazıyorum. Aynı şekilde yine ince bağırsak. Hepsi nerede kimyasal sindirimini tamamlar? İnce bağırsakta. Bunu üçüsünü aynı şekilde yapıştırdım. Başladıkları yer farklı ama başladıkları yerde doğrusu olanı yazmalıyız. Karbonhidratlar nerede başlar? Ne demiştik? Karbonhidratların sindirimi ağızda başlardı. Tükürük salgısının yardımıyla ağızda başlar. O zaman Karbonhidrat ağız diyoruz. Proteinler midede başlar demiştik kimyasal sindirime. Yağlar ise ağız ve mideden geçtikten sonra ince bağırsağa gelir ve önce fiziksel sindirim ince bağırsakta olur safra yardımıyla, ayrıca pankreas öz suyu yardımıyla da kimyasal sindirimi gerçekleşir. O zaman ince bağırsakta başlar. O zaman bir daha tekrarlıyorum. Karbonhidratlar ağızda başlar, ince bağırsakta biter. Proteinler midede başlar, ince bağırsakta biter. Yağlar yine ince bağırsakta başlar, yine ince bağırsakta kimyasal sindirimi sonlandırır. Dokuzuncu sorumuz çocuklar. Sindirim sisteminde gördüğünüz yapı ve organların sırayla yerleştireceğiz. Yani sindirim nerede başlıyor, nerede bitiyor? Yapı ve organlarını bahsedeceğiz. İlk başta sindirimin ilk görevli organımız ağız. Ağızla başladık. Sonra yutkunma olayının gerçekleştiği yer ikincisi yutak. Yutakla devam ettik. Yutkunma olayı olduktan sonra besinler nereye geçer? Yemek borusuna. O zaman 3 yemek borusu. Yemek borusundan nereye düşer besinler? Şurada gördüğünüz 4 mideye. Mide. Midede sindirimi tamamlayan yapılar hangi organa geçer? Bu sefer şu ortada gördüğünüz bağırsak dediğimiz ince olan yapı olan bağırsaklar, yani ince bağırsak. 5 ince bağırsak. 6 ince bağırsağı tamamen saran, şuradan göstereyim, kalın bağırsak. Ve en son ise anüs diyoruz. 7 anüs. Dışkıların atıldığı yer. Bakın ağızda başlıyor sindirimimiz. Ondan sonra yutağa geçiyor. Yutaktan yemek borusu vasıtasıyla mideye. Midede bayağı bir zaman kalıyor. 2-3 saat midede kalır. Oradan ince bağırsağa geçer. İnce bağırsakta sindirim tamamlanır ama atıklar devam eder bu sürece. Kalın bağırsağa, kalın bağırsaktan da anüs vasıtasıyla dışarı atılır ve böylece sindirimi yapı ve organların sırasıyla yerleştirmiş olduk. Çocuklar geldik 10. soruya ve son sorumuza. Bu soruda görsellikte de belli olduğu gibi dolaşım sistemi ile ilgili bir soru. Dolaşım sistemi ile ilgili küçük kan dolaşımının görevi ve hangi yapılar arasında olduğunu kısaca açıklayacağız. B şıkkı olarak da büyük kan dolaşımının görevi hangi yapılar arasında olduğunu kısaca açıklayacağız. İlk başta küçük kan dolaşımını söyleyeyim. Çocuklar küçük kan dolaşımı hangi yapılar arasında? Küçük kan dolaşımı kalp ile akciğer arasında. Yani kalp ve akciğer arasında ki dolaşımdır. Peki bu dolaşımın görevi nedir? Çocuklar kalpte kirli olan, yani oksijence fakir olan kanın akciğere taşınması, akciğerin solunum vasıtasıyla oksijence fakir kana oksijen dolaşımı sağlanması, yani oksijen alışverişi sağlanması ve vücutta biriken karbondioksit de dışarı atılması. Yani tamamen kanın temizlenmesiyle alakalı bir görevdir. Ne yapıyoruz? Oksijen ve Ve karbondioksit, bu şekilde göstereyim karbondioksiti, alışverişini sağlar. Alışverişini sağlar. Küçük kan dolaşımının görevi budur. Oksijeni akciğer alır, kana verir, kandaki biriken karbondioksiti alıp dışarı atar. Bu şekilde bir dolaşım. Büyük kan dolaşımının görevi ise ve hangi yapılar arasında olduğunu da söylersek, büyük kan dolaşımı kalp ile çocuklar, şöyle diyeyim size, kalp ile vücut arasındadır. Vücut arasındadır. Görevi de kalpten vücuda besin ve oksijen taşımak, vücuttan da atıkları ve karbondioksiti kalbe götürmek. Ne yapıyoruz çocuklar? Kalpten besin ve oksijen nereye götürülüyor? Vücuda. Görevi bu. Taşınır. Ve vücuttan ise atık ve karbondioksit, böyle göstereyim. Karbondioksit kalbe taşımak. Kalbe taşımak diyoruz. Bu şekilde küçük kan dolaşımı ve büyük kan dolaşımının görevleri ve hangi yapılar arasında olduğunu cevaplamış olduk. Çocuklar sınavlarda kaç aldığınızı yorum kısmına yazarsanız biz de bakalım acaba sonuçlara güzel almış mıyız? Güzel tekrarlar, güzel sunumlar hazırlamış mıyız? Ona göre kendimizi düzenlemiş oluruz. Sınavlarda hepinize başarılar. Kendinize iyi bakın.